Joel iyi herhalde ya. Eli böyle avlanmaya çıktıysa.
Sabit tut. Benimsin.
Allah. Kız kaçma. Ya böyle vallahi vurdum ha.
Çok kötü bir atıştı.
Evet ya. Peki kan akıyor ha.
Yayı sabit tut. Benimsin.
Allah.
Çok hızlı be.
Lan ölmüyor mu bu? Ne güzel avladım ama gördünüz mü? Lan nereye gitti bu?
Nasıl hala hayattasın?
Vallahi ya.
Burası neresi böyle? Ah, mükemmel. Her şey süper gidiyor. Hiç de korkutucu bir yer değil.
Hıh.
Oh.
Kimsin sen? Çık hadi.
Merhaba. Konuşmak için geldik.
Ters bir hareket yaparsan kafana oku yersin.
Al işte.
Kankan için de geçerli. Ne istiyorsunuz?
Ah, adım David. Bu da dostum James. Büyük bir grubumuz var. Çoluk çocuk, açlıktan kırılıyoruz.
Ben de öyle.
Bana ne?
Çoluk çocuk var. Hepsi de aç bekliyor.
Belki de et takası yapabiliriz. Ne istiyorsun? Silah, mermi, giysi.
İlaç. Sizde antibiyotik var mı?
Var, evet. Kampta var.
Orospu çocuğuna güvenmeli.
Bizimle gelirsen
Hayır, hiçbir yere gelmiyorum. Kankana söyle de getirsin.
Aferin. İnsanlara güvenmeli.
İhtiyacım olanı getirirse geyiği alırsınız. Başkasını görürsem...
alnımın ortasından vurursun.
Aynen öyle.
2 şişe penisilin ve şırınga. Çabuk ol. Yürü hadi.
Tüfeğini bana ver.
Tamam.
Geri çekil.
Gelmesi biraz kapalı bir yere geçsek olur mu?
Hayır Ellie ya.
Geyiği de taşı.
Yani arkadaşlar bu yani kaç saattir oynuyoruz. Yani kaç bölüm oynadık şu an The Last of Us'ta. Abi zombilerden daha tehlikeli insanoğlu. Neden anlamadı Ellie, hala anlamadım yani.
Güzel. Bence buralarda tek başına dolaşma.
Nereden biliyorsun tek başıma olduğumu?
Ben tek takılıyorum.
Anladım. Adın ne peki?
Sana ne?
<laughs>
Bak, önüne gelene güvenmek mantıklı değil, farkındayım. Bir hastan var ve telaşlı görünüyorsun. Her şey yoluna girecektir.
Göreceğiz.
Al işte.
Silahın mı vardı?
Üzgünüm. Tamam. Tüfeğimi verirsen sevinirim.
Olmaz, tabancam var.
Umarım kullanabiliyorsundur.
Alıştırma yapmıştım.
Onları içeri sokmamamız lazım.
Ne yapacağız?
Umarım geyiği bulmazlar. Cama dikkat et.
Tamam.
İçerideler. Fazla cephane harcama.
Biliyorum, merak etme.
Evlat.
Eli.
Haklıymışsın. Tüfeği benden iyi kullanıyorsun. Şuna bir el at.
Artistlik yapma. Tüfek müfek şey yapma bu.
Hadi hadi.
Girmelerine izin verme. Evet, burada daha çok var. Büyük bir grup seni takip etmişler.
Belki sizi takip etmişlerdir.
Fark etmez. Sonuçta şu an beraberiz. Öyle devam et.
Ya. Of.
Olamaz, resmen içeri üşüşüyorlar.
Evet gördüm.
İndirdim. Aferin evlat.
Ay, geliyor. Allah.
Sikerler. Buradan çıkmamız lazım. Hadi evlat. Bu taraftan. Hadi. Yolu kapatacağım.
Bir geyik başımıza neler açtı ya.
Merdiveni tut. Gel hadi buradan.
Tamam. Yolu biliyor musun?
Buraya ilk gelişim.
Hah, süpermiş.
Etraf temiz. Bu taraftan.
Tam arkandayım.
Sen iyi misin?
Sen beni merak etme.
Tamam. Yakında dur. Evlat iyi misin?
İyiyim.
Takırdayanlar. Hemen çık oradan.
Ama şey eliyle takırdayan öldürmek daha zevkliymiş arkadaşlar, onu anladım.
İyi misin?
İşte buradasın.
Hadi kapı ileride.
Resmen o kadar can çekiştim orada.
Resmen kıl payı. Yukarı çıkmalıyız. İşte merdiven iş görür.
İşte gel beni kaldır.
Evet, hazır mısın? Hadi. Çabuk ol. O şeylere de dikkat et.
Biliyorum.
Niye bu kadar uzun sürdü? İyi misin?
Evet, iyiyim. Tamam. Al bakalım.
Hadi. Tamam, dikkat. Hadi. Bu taraftan. Hadi evlat. Çıkış yolu bulmalıyız.
Hadi lan oradan.
Sözlerine dikkat et.
Tamam ihtiyar.
Sıkıntılı ya.
Olaya bak. Biri o şeylerle savaşmış ve başaramamış.
Ah ulu Tanrım. Bu çocukları arıyordum. Neyse artık. Kalanları topla. Ben çıkışa bakacağım. İşe yarar bir şey varsa topla.
Bir şey var mı?
Bir yol yok. Bu binayı nasıl kullanmışlar ki?
Ne yapıyoruz peki?
Burayı savunacağız.
Başka bir ihtimal var mı?
Evet, ölmek.
Hah, tabii ya. Umarım benimle gurur duyarsın.
Hazır ol.
Ay dur ya. Bir şeyler burada karıştırıyordum.
Duydun mu? Çatıdalar.
Biliyorum.
Hastalıklı. Evlat.
Ya.
İyi gidiyoruz evlat.
Pek öyle görünmüyor.
Gelenler var.
Bu şeyler bitmiyor mu ya?
Hiçbir fikrim yok. Biz devam edelim. Başımız dertte.
Şişkin geliyor.
Ne dedin?
Zombi olanlardan işte.
Evlat. Bırak beni. Bana yardım et. Hey evlat.
Efendim?
Galiba başardık.
Hepsi öldü mü yani?
<laughs> Bence şükretmen gerek.
Pek inandırıcı gelmedi.
Köprüye bakacağım.
Seni hiç öldürmek istemiyordum biliyor musun? Yani seni hiç kurtarmak istemiyordum. Ne öldürmek?
Annemizden gelen mektubu okuyacaktım ya. Ellie.
Umarım benimle gurur duyarsın.
Seninle bir sırrımı paylaşacağım. Çocuklardan pek haz etmem ve bebeklerden de nefret ederim. Yine de sana bakınca hayran kalıyorum. <laughs> El annesine benziyor. Daha bir günlük bile değilsin ama seni kucağıma almanın hayatımdaki en harika şey olduğunu söyleyebilirim. Kısa süre içinde son bulacak hayatımdaki. Marlon sana göz kulak olacak. Şu dünyada ondan fazla güvendiğim kimse yok. Zamanı gelince sana benimle ilgili her şeyi anlatacak. Onu fazla üzmemeye, benim kadar inatçı olmamaya çalış. Sırf yani bütünüyle annesi. Sana yalan söyleyemeyeceğim, bu dünyanın hepten çivisi çıkmış. Kolay bir hayatın olmayacak. Şunu asla aklından çıkarma. Ne? Ha, dur. Hayat yaşamaya değer. Gayeni bul ve onun için savaş. İçindeki muazzam gücü görebiliyorum. Biliyorum ki olman gereken kadın olacaksın. Seni sonsuza dek seven annen Anna. Gururlandır beni Ellie. Ah. Joel kesin bana bunları verdi. Joel ve...
Fırsat olduğunda bunu sana vermeliydim.
Evet ya. Şimdi... Ben bu şerefsize hiç güvenmiyorum, biliyor musun?
Dinle.
Hastalıklı yok.
Hastalıklı yok. Ne demiştim? <laughs> Tamam. Hadi gidelim. Geyiğimize bir bakalım. Orada güzel bir iş çıkardın. Heh. Bence gayet iyi bir takım olduk.
Şanslıydık.
Heh. Şans mı? Hayır, hayır. Şans diye bir şey yoktur. Heh. Her şeyin bir nedeni olduğuna inanıyorum.
Tabii.
Öyle. Bunu ispatlayabilirim. Bak, bu kış gerçekten çok çetin geçti. Birkaç hafta önce dışarı grup yolladım. Yakınlardaydı, yiyecek için. Sadece birkaçı döndü.
Dediler ki diğerleri öldürülmüş bir deli tarafından. İlginç yanı da bu delinin yanında da bir kız varmış.
Hüh. Kimmiş ya o? Kaç. Kaç kızım.
İşte
Kaç Ellie.
her şeyin bir nedeni vardır. Ha. Kızmana gerek yok. Senin suçun değil. Sen çocuksun. James, silahı indir.
Olmaz David. Gitmesine izin vermem.
Silahını indir.
Ben biliyordum.
Şimdi kıza ilacı ver.
Bizimkilerin hoşuna gitmeyecek.
Evet ama seni ilgilendirmez bu.
Ya alıyorsun da kızım.
Çekil lan yolumdan.
Bunlar bizi takip eder Ellie.
Dışarıda çok dayanamazsın. Seni koruyabilirim.
Ben almayayım.
Ellie öyle izmiz karıştır bir şeyler yap ya. Bizi takip eder bunlar. Gideceğiz.
Hadi gidelim. Hadi.
Joel'un yanına gidiyoruz da.
Gel hadi. Tamam. Joel.
Ya Joel ya. İlaç bilaç ver bari.
Çok az yiyecek bulabildim. Ama işte bunları aldım. Kolunu getir.
Kız iyi de dikmiş ha, helal olsun.
Hadi bakalım. Üzgünüm. Hallettim. Bu kadar. Başaracaksın.
Gerekirse ev ev dolaşın. Kızı bulun.
Ya takip ettiler işte bizi. Allah kahretmesin.
Ah,
Takip ettiler tabii.
Onları uzaklaştıracağım. Sonra geri geleceğim.
Allah yardımcı olsun.
Hadi.